Hepinize merhaba. Bugün e, Russian Car Driver H D e, biliyorsunuz zaten üçüncü bölümdeyim ve üçüncü videom. E, yok, benim bu dördüncü videom oluyor. Hmm. Yok, bu benim dördüncü videom arkadaşlar. E, Piano Tiles yapmıştık bir önceki bölümde. Bu bölümde de üçüncü bölüme devam ettiriyoruz. üç veya dördüncü videom herhalde bu benim. Onlara da hiç bakmadım ya. Neyse. Sesini kıstım. Ee, hem ezan okunuyor hem de benim sesim çıkmadığı için yani sesimi duyamıyorsunuzdur. O yüzden kapadım. Neyse, başlayalım. Ben bu arada e, level atladım. beşinci levele geldim. E, altıya gelmeme çok az kaldı. E, altıncı level olacağım da araba basık oldu. Ve şöyle bir şey yaptım arabaya. İşte arkasına bir şey ekledim. Neyse, çalıştıralım bakalım. Hmm. Burası ben ayarlamıştım diye biliyorum. Şuraya yapayım. Hemen yapayım. Open. Hı. Başlayalım. Hı. Neyse. Hmm, bunun sesi öyle çıkmıyor mu? Of. Neyse. İçine sürelim. Bakalım hangi görev gelecek. Neyse, gidelim. <clears throat> Oyun dediğim gibi güzeldi. Ağaçların içinden geçme olsaydı. Öyle kötü olurdu gerçi de. Biraz. Neyse. Arabaya <laughs> bir şey olmamış. Neyse, gidelim. <clears throat> Hop yavaş drift'e gel. <laughs> Neyse. <clears throat> Sesim güzel çıkıyor mu bilmiyorum da. Dur dur. Dur, ayı geçiyor, dur. Neyse, devam et. Daha gelmedik yola. Neye duruyorum ben? Hop, solladım onu. Otobüs geliyor karşıdan.
Oo, oo, oo. Neyse. <laughs> Yağmurlu yapsaydım bayağı kayardı araba bu şu an. Kaç kere kaza yapmıştık. Çünkü çok drift atmaya çalışıyorum ben ya. <clears throat> Ama atabiliyorum da. Neyse. Max. iki yüz. iki, iki yüz Max adında. Neyse hadi gidelim. Görev gelince ben yol diye bir şey bilmem. <laughs> İlk gereğim kalmaz çünkü hep giderim böyle. Hmm. Hop. Şöyle döneceğiz. <laughs> Biraz kötü döndük. <clears throat> Tam dönemedim istediğim gibi. Ama olsun, döndüm. Sonuçta dönmedik. Döndük. Hop hop. Oo, uçalım bakalım. Oy, uçtuk. Biraz dışından şöyle sürelim. Süspansiyonları da iyi oynuyor. Neyse. Aa, şuradan çok iyi uçarız. Çok iyi uçacağız. Uçamadık. Nasıl uçamadık ya? Şimdi uçacağız işte. Aha, uçtuk. Yani yerden, yani yerden birazcık. Yani. <laughs> Yerden biraz yine de olsa kalktık yani, biraz da olsa. Aha geçtim orayı. Oh, çarptım. Bakalım bir şey olmuş. Evet olmuş. Yamulmuş. Yani yamulacak tabii. Ne olacak oyun? Şey oldu. Neredeymiş? Miş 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 miş. Bir dakika. Yanlışlıkla açtım orayı. Çıksana. Ha geldik. Niye? Araban var. Bozuldu mu ki arabası? Kesin bozuldu. Niye bozuyorsun arabanı? Ulan Max. Arabanın neyi var? Giderken de bakacağım ha. Bakalım neyi varmış arabası.
E, arabası yok. Ya arkadaş arabası nereye gitti ya? Bakamadık da. Neyse. <laughs> O çiftlik. Çiftlik mi? Ne çiftliği ya? Küçücük yer ya. Çiftlik mi olur ondan? İnekler falan var. <clears throat> İnek yoktu da. Hiç dikkat etmedim hiç. Evine mi götüreceğiz şimdi biz bu adamı? Biz taksi miyiz anlamadım ki. E niye o zaman böyle yarış şeyleri e, çıkartmaları veriyorlar? Boyasını da rengi midir? Niye veriyorsunuz o zaman? Neyse. Konuşmayayım ben daha. Dın, dın. E, B, P, P, Piano Tiles biraz kötü olmuş da olabilir. Bilmiyorum tam. Kötü mü oldu, güzel mi oldu yani? Birazcık izledim ya. Oo. Kontrol var, engine power. Bakalım. Oy. Uhu, döndük. Hop, bakalım. Maşa. Dursana, dur. Dur dur dur. Adamın evine bakacağız. <laughs> Adamın evi mi? Ama önde yalnız çok gitmiş be. Reklam gelecek. Sıfır. <laughs> Üstte de veriyor ha. <laughs> Bu çıkacak, bu çıkacak diye. Hmm. Şunun sesini aç. Hemen sesini açıp geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim. Ee, arabanın rengini değiştirdim. Biraz sade oldu araba. Ama neyse. Ee, arkasındaki çıkart. <laughs> Aha bakın. <laughs> Altı gözüküyor. Neyse. Ee, arkasındaki çıkartmayı elleme. Çok çok güzel. Böyle çıksın. Yapalım. <laughs> Hmm, çarptı. Çarptı. Bak tuvalet çıktı. Neyse. Benim suçum yok. Ağacı oraya koymuşlar. Ben geldim drift atarken çarptım. Niye oraya koyuyorsun? <gasps> Özdük Git bakayım geri. Vah vah vah, ezdik gitti. <laughs> Birisi de burada. Tüh, nasıl ezdim ben ya? Allah belanı. Ama sen niye çekilmedin? Aa, hata bende. O çekiliyordu. Ben gittim onu ezdim bile bile. Tabii de bile bile. Ya yürü git şimdi, görev istiyorum. Bir gidelim bari. Ne yapalım, öldü artık, yapacak bir şey yok. Neyse, yapacak bir şey yok yani, yapacağız. Nasıl yapacağız? <laughs> Polis görmedi, tamam. Çok hızlıyız. Allah, duramadık. Tabii o kadar hızlı gidersen tabii duramam. Nasıl duracağız? Çok hızlı gidiyordum, <laughs> pardon, duramadım. Niye buraya geldik biz şimdi? Bu ne ya? Ya dur, nereye gidiyorsun? Şarkıda. Tutuyor. Bu ne demek? Yarış mı? Ya yok daha neler ya. İstemiyorum ben yarış yarış. Ne yapacağız orada? Git bak. Duracağız mı? Bilmiyorum ki. E tamam. Hızlı mı geçeceğiz? Böyle mi? Ya hızlı nasıl geçiyor? Ya hızlı geçecekmişiz ya. Öf. Niye hızlı geçiyoruz?
Hızlı geçmesek olmuyormuş. Böyle şey yapılmaz ya. Öf. Uuu. İçinden bayağı eğlenceliymiş. Uçuyorum. Uçuyor ama bilmiyorum ki daha. Çık araba. Az daha direğe çarpıyordum ha. Ayı çık. Ayıyı da ezdim. Maşallah eziyorum ben ya. Ezmek benim işim zaten. İşim zaten. Şöyle gidelim. Sağa basıyorum sağa gitmiyor. Sola basıyorum sola da gitmiyor. Arada gidiyor tabii de. Şimdi yalan olmasın. Arada gidiyor. Böyle gitmiyor. Bunu ben seri yapıyorum. Ee, telefondan video çekeceğim ben sadece. Ee, bilgisayardan da çekebilirim. Neyse. Ya niye oraya koydunuz? Hayır. Olmaz ama ya. Hızlanıp öyle geçeceğim. Ya. Bas bas bas. Nasıl sallayamaz mı? Yüz. Şuradan şuraya. Nerede yüz yirmi bastım ya? Hep duvara duvara çarpacağım. Bir koyacağım bir gün ona. <laughs> Bir şey olmuyor gerçi de. Onlar da!
<laughs> Bu görevi bitireyim. De ne zaman bitecek bu? Bitince başlatırım. Yani az kalınca. Bilmiyorum, neyse. Neyse arkadaşlar, başlattım da tam yapamadım. Ee, bu görevi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, böyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra şuraya geçip gidelim. Evet, geçtim. Sen burada ne işin var? Bir koydum oraya zaten. Gitti de. Biraz yıkalım etrafını da sonra bitirelim. Kendimizi yapacağız. Üstüne sürmek de ayrı bir şey. Ben bayağı bir gitmiş. Şimdi göstereyim. Alın arkadaş, öyle bakın işte. Gitmiş, iyice gitmiş. Aa, teker öne kaymış. Teker mi öne kaymış yoksa arabanın önü mü arkaya kaymış? Anlayamadım. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. İnşallah. Neyse.